Kadir Gecesi'ni geçirdik, Ramazan'ı geçirdik. Teravisi olmayan gün insanlar artık Ramazan'dan da çıkmış. Adam bir aydır oruç tutuyor, yemiyor, içmiyor. Şöyle biraz günahlardan kendini kovmaya çalışıyor. Ya Ramazan'dayız diyor, sövmüyor, saymıyor, kendini sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Ramazan biter bitmez vur patlasın, çal oynasın, hadi bakalım kim tutar seni moduna giriyor. Bir de bakıyorsun adam zıvanadan çıkıyor. Bayram gecesi, yani Ramazan bitiyor, Arefe gecesini bayrama bağlayan geceden bahsediyorum. Kandil geceleri kadar önemlidir cemaat-i müslimin. Hamsu leyalin la turaddu fihinnet davat. 5 gece vardır ki bu gecelerde asla dualar reddolunmaz. Regaib gecesi, Recep-i Şerif'in ilk cuması. Berat gecesi, Şaban'ın 15. gecesi. Cuma geceleri, Perşembe akşamları her hafta var. Ramazan bayramının gecesi. Bir diğeri de Kurban bayramının gecesi. Onun da Arefe'yi bayrama bağlayan gece. Yani ibadetleri koy kenara, ertesi gün bayram havasına girmeyelim. O geceyi de ibadetle geçirmeye bir dişimizi bir gece daha sıkalım. O gece mutlak dualar kabul ediliyor. Aman ha, bayram gecesini ihmal etmeyelim. Duymayanları da haberdar edelim. Genelde bilinmeyen